Evet arkadaşlar, bugün oyun hamuruyla sayıları öğreneceğiz ve renkleri öğreneceğiz. Oyun hamurumuzu açacağız. Evet, onu da açacağız. Bugün ne yapacağız? Ne yapacağız bugün? Oyun hamuruyla sayıları öğreneceğiz ve renkleri öğreneceğiz. Evet, onlarla yapacağız. Evet. Bakalım burada bir tane hangi renk bu? Mor. Bu hangi renk? Kırmızı. Bu hangi renk? Turuncu. Bu hangi renk? Mavi. Bu hangi renk? Beyaz. Bu hangi renk? Sarı. Evet. Evet, burada da neylerimiz var? Kalıplarımız var. Evet. Kalıplarımızı da açıyoruz. Evet, bakalım neler varmış. Evet, o mor. Evet. Bir tane hamur açma aletimiz var. Evet. Al oğlum, bakalım burada neler varmış. Burada bir bıçağımız var, sarı. Bunları kenara alıyoruz. Evet. Hangisini açalım önce? Sarı. Bunları yan yana koyalım. Hangisiyle başlayacağız? Hangi renkle başlayalım? Kırmızıyla başlayalım. Evet, kırmızıyla başlıyoruz. Evet, açıyoruz. Sen yapacaksın. Başka hangi renk alalım? Sarı. Sarıyı alalım, evet. Hadi bakalım. Sen sarı, kırmızı düştü. Ile yap, olur mu? Evet, o sarı. Bak böyle yapacaksın, tamam mı? Sen yapacaksın. Evet. Ne yapıyoruz? Sen yapacaksın. Evet, sarıyı da al. Hamurumuz biraz sert olmuş. Biraz sert sanki. Değil. Evet. Evet. Ne yapıyoruz? Sayıları yapacağız değil mi? Evet. Sen kırmızıyı yap, ben sarıyı yapayım.
Ne yapacağız şimdi? Sayıları yazacağız. Mavi. Önce sarıyla kırmızıyla yapacağız. Sonra maviyle yapacağız. Tamam. Önce bunu açayım. Sonra sen aç. Evet. Şimdi ilk sayımızla başlayalım, olur mu? Evet. Bu hangi sayı oldu? Bak bakayım. Hangi renk? Sarı. Buraya bak, buraya bak. Bu hangi renk oldu? Bu hangi sayı oldu? Sarı. Bu birinci sayımız. İkiyi yapalım mı? Evet. İkiyi de kırmızıyla mı yapalım? Tamam, ver bana sayımızı kırmızıyla yapacağız. Değil mi? Asaf, sen ne yapıyorsun? Sen de kalıplarla yap. Balık yap bir tane. Sarı balık yap. Evet, dur ben şimdi sana kalıp vereceğim. Hamur vereceğim. Böyle bunun içerisine basacaksın, tamam mı? Evet. Evet. İkinci sayımızı yapıyoruz. Evet, kırmızıyla da ikinci sayımızı yaptık. Asaf, Ahmet Asaf. Üçüncüyü de sarıyla yapalım, olur mu? Üçüncü sayımızı sarıyla yapalım. Kaç sayı yaptık? Bak buraya, burada sayılarımız. Bak bu bir sarı, bu kırmızı iki. Şimdi üçüncü sayımızı yapıyoruz. Mor renkle yapalım. Tamam. Üçüncü sayımızı da mor renkle mi yapalım? Maviyle yapalım. Hangisiyle yapalım? Morla yapalım. Tamam. Üçüncü sayımızı da morla yapalım. Evet, açalım.
Hangi renk o? Sarı. Kırmızı. Evet, o kırmızı. Bu hangi renk? Mor. O da mavi. Evet, diğeri de beyaz. Bu da mor. Bak burada mor. Evet, mordan üçüncü sayımızı yapacağız. Evet, 3 yapacağız. Kaçıncı sayımızı yapacağız?
5.
Üçüncü. Evet, bundan üçüncü sayıyı yapacağım. Bak burada, burada. Dur, bundan 3'ü yapalım. Bak arkadaşların seni izleyecek. Evet, bundan üçüncü sayımızı yapacağız, tamam mı?
Baba.
Evet, bak. Morla ne yaptık? Üçüncü sayımızı yaptık. Hangi sayı bu? 3. Hangi sayı bu oldu? 3. Bak buraya şimdi. Bak sayılarımıza bak. Bak sarı 1. Kırmızı 2, mor 3. Sarıyla tekrar dördüncü sayımızı yapalım mı? Sen bundan yap 4'ü, ben de bundan yapayım, olur mu? Sayı yapacağız.
5.
5'e kadar. Aferin. Bugün 5'e kadar öğreneceğiz. Şimdi hangi sayımızı yapıyoruz? Beyaz. Evet. Beyazı da dördüncü sayımızı da beyazla mı yapalım? Maviyle yapalım. Tamam. Maviyle yapalım. Bunu buraya koyalım. Mavimizi alalım. Bunu alalım buradan. Buraya koyalım. Ama renkleri birbirine karıştırmayalım, olur mu? O da beyaz. Onunla da 5. sayımızı yapalım. Onunla da 5. sayımızı yapalım, olur mu? Evet. Şimdi evet, o beyaz. Şimdi 4. sayımızı yapacağız. Hangi renkle yapıyoruz? Mavi. Evet, mavi. Mavi renkle 4. sayımızı yapacağız. Evet, 4. rakamımızı da yaptık. Şimdi beyazdan 5'i yapalım, olur mu? Evet, bu beyaz. Şimdi 5. rakamımızı yapıyoruz.
Hangi renk? Bunları vereyim. Bunu. Hangi renk? Yeşil.
Baba de mama. Anne de mama.
Evet, önce sayıları öğreneceğiz. Tamam mı? Evet, beyazla da 5 yaptık. Şimdi sayalım. Sayılarımıza bakalım önce. Bu 1.
Bir.
Sarı renk. Evet. Bu 2. Kırmızı renk. Bu 3.
5.
Mor renk. Bu 4.
4.
Evet. Buraya bak Ahmet Asaf. Sayılarımıza bak. Bak buraya bak. Bu hangi renk? Sarı. 1. Evet, ayağa kalk. Bu hangi renk? Sarı. 4. Hayır hayır. Önce almıyoruz. Önce öğreniyoruz, sonra alıyoruz. Olur mu? Şimdi bu hangi renk? 1. 2. 3. 4. 5. Evet. Bu hangi renk? Beyaz. Mavi. Mor. Kırmızı. Sarı. Sen de say bakayım. 5. Beyaz. Hangi renk? Beyaz. Ama 5 rakamımızı bozdum. Evet, şimdi rakamlarımızı alıyoruz. Evet. Bugünlük bu kadar. Ama renklerimizi birbirimize karıştırmıyoruz. Olur mu? Bugünlük 5'e kadar öğrendik. Yarın da 10'a kadar öğreneceğiz. Bugünlük bu kadar.
Bay bay yapalım arkadaşlarına.
Bay bay yap. Bizi takip edip abone olursanız seviniriz. Tekrar görüşmek üzere.